Masa üstüne atmıştık. Tıbbi makalede şu mu acaba? Çalışıyor mu şu anda? Tamam. Herkese merhaba, değerli meslektaşlarım. Öncelikle e, burada sunum imkanı yapmamızda emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. E, bugün size sözlü sunum, poster sunum ve video sunum nasıl hazırlanır konusunu anlatmaya çalışacağım. E, öncelikle ilgili, geçiş olmadı galiba. İlgili toplantı veya organizasyona sözlü sunum, poster sunum veya video sunum seçimi için bir bildiri göndermemiz gerekiyor. E, bildiri bir konuda üretilmiş özgün düşünceleri bilimsel bir üslupla çoğu zaman alanında uzman veya ilgililerden oluşan, oluşan bir toplantıda sunmak üzere oluşturulan çalışmalara denir. Burada amacımız etkileşimde bulunmak ve bilgi aktarımını sağlamaktır. E, bildiri hazırlarken önce bir ön hazırlık sürecinden geçmemiz, geçmemiz lazım. Başlık seçimimiz nasıl olacak, yazar sıralamamız nasıl sağlanacak, zamanda esneme payı da düşünülerek nasıl bir zaman ayar, ayarlaması yapılacak konusunda. Sonra bir özet metin gönderiyoruz ve özet metnin uygunluğuna göre gönderdiğimiz bildiri e, sözlü veya poster sunum olarak seçiliyor. Fikrin orijinal veya güncel olması sözlü, daha önceden bildirilmiş fikirlemeler ve derlemeler de poster sunum lehine seçiliyor. E, unutmamamız gereken önemli bir konu var. Göndermeden önce mutlaka son düzeltmeleri yapmak gerekiyor. Çünkü e, kabul aldıktan sonra değişim olmuyor. Diğer slaytlarda da sunumlarda da bahsedildiği gibi e, burada İMRAD kısaltması geçerli. Başlık, yöntem, sonuçlar, analiz, tartışma ve sonuç kısımlarından oluşuyor sözlü sunum. Sözlü sunumda konu seçimi çok önemli. Toplantının ana konusuna uygun olmalı. E, belirlediğimiz konu organizasyonun konusuna uygun olmalı. Ona göre seçim yaparak göndermemiz gerekiyor. Kitle çok önemli. Klinisyen, akademisyen veya öğrencilerden oluşabilmekte ve bu da bizim dil seçimimizi, hitabımızı değiştirmekte.
Sürede yine dediğim gibi esneme payı e, mutlaka hesaba katılmalı. Toplantının kurallarına göre on on beş dakika arasında bir e, genelde bize süre veriliyor. Bunun üç beş dakikasını da tartışmaya ayrıldığını düş- düşünülmesi gerekiyor. Bu sürenin yüzde onu amaç, yüzde yirmisi yöntem, yüzde otuz beşi bulgularla ana konu hakkında bilgi verimi ve yüzde otuz beşi de tartışma bölümlerinden oluş-, oluşmalı. Sözlü sunumun orijinal bir konusu olmalı, dikkat çekmeli, bilimsel bir yeniliğe aktarmalı karşı tarafa. Sonucuyla konuya yenilik getirmeli ve farklı görüş perspektifleri içermeli. Başlık seçimi çok önemli, çarpıcı olmalı, yoğun başlıklardan kaçınmalıyız, amacı kısa kelimelerle anlatması sağlanmalı, kitlenin dikkatini çekmeli ve kimyasal formül, kısaltmalardan kaçınılarak kafa karışıklığına neden olmamalı, anlaşılabilir olmalı. Yazara geldiğimizde ilk yazar atıf yapılandan, atıf yapılan olarak seçilmeli. Destek alınan kişiler de bu teknik anlamda da olabilir. Mutlaka en azından teşekkür bölümünde bahsedilmeli. Kurum adı da geçmeli ve sunacak kişinin ad soyad kısmının altı çizili olmalı. Giriş kısmında daha çok biz konunun amacından bahsediyoruz, niteliğinden bahsediyoruz, genel bilgiler veriyoruz. Yöntem kısmında hipotez, denek veya verilerin ifadeleri, uygulanan metot ve verilerden veya ilgili süreçten bahsediliyor. Bulgular kısmı çok yoğun bir bölüm. O yüzden mutlaka yoğun slaytlardan ve çok yazılı ifadelerin bulduğu, bulunduğu slaytlardan kaçınılmalı. Toplantıya uygunsa grafik ve tablolardan bahsedilmeli. Çünkü aslında tablo, grafik ve görselliğin ağır olduğu sunum çeşidi daha çok poster sunum lehinde tercih ediliyor. İstatistiksel yöntemlerden bahsedilip birbiriyle uygun olmayan sonuçlardan da bahsedilmemeli. Tartışma ve sonuç bölümünde aklımıza bazı sorular geliyor. Bu çalışmaya başlarken tasarlanan hedefe ulaşıldı mı? Sonuçlar hedefe uygun saptandı mı? Sonuçların güvenilirliğiyle nelerdir? Kazanımlarımız ve öneriler nelerdir? Bu soruların cevabı verilmeli ve ilgili çekici yorumla sonuçlandırılmalıdır sunum. Peki nelere dikkat edelim? E, slide tasarımı çok önemli. Çok fazla satır ve sözcüğün olduğu slaytlardan kaçınmamız gerekiyor. Yalın bir dil kullanımı önemli. Kısa zamanda okunabilirlik ve punto seçimi de çok önemli. E, prova eğer mümkünse e, ilgili mekana önceden gidilip mutlaka bu bir prova almak lazım. Zaman, mekan açısından. Slide geçişleri kontrol edilmesi lazım. Yedekleme yine e, her türlü aksiliğe karşın çok önemli. Flash bellekler veya mail yoluyla mutlaka e, sunumumuzun yedeğini e, bulundurmamız gerekiyor ve gelecek sorulara da hazırlıklı olmak lazım. Bir diğer dikkat etmemiz gereken hususlarda konuya hakimiyet. E, konuya hakim olduğumuz dinleyici kitlesine eğer e, fark ettirilir, hissettirilirse gerekli güvende sağlanmış olur. Bunu yine göz göze iletişimle de destekleyebiliriz. Ee, özellikle de heyecan durumları için slide harici yanımızda yardımcı notlar bulundurmak iyi olur. Verilmek, verilmek istenen mesajlara uygun vurgu seçimi yapılmalıdır. Ve burada çok fazla da e, mesaj gönderilmek istenmemelidir. Bu daha kısa üç beş mesaj gibi daha az mesaj tutulmalıdır.
Toparlayacak olursak, sözlü sunumda analiz sonrası istatistiksel seçim, hangi parametre, hangi test kullanılmış, ortaya çıkan yoruma kapalı bilimsel sonuçlar nelerdir, araştırmanın alanına katkısı ne, çalışmanın sınırlılıkları ne, çözüm önerileri ve gelecek hedefler ne, bunlardan bahsedilip katkısı olan kurum veya teşekkürlerle de sunumu sonlandırabiliriz. Poster sunum sözel sunumdan farklı olarak görsel içeriği daha fazla olan bir sunum çeşidi. Zamandan bağımsız sunum imkanı ve konuyla ilgili kişilerle birebir imkan sağladığı için aslında bu bir avantaj. Sözlü sunumdan daha mı az değerli noktasına geldiğimizde evet öyle. Aslında poster sunumu sözlü sunumla anlatamayacağımız, aktaramayacağımız şeyleri nasıl anlatabiliriz noktasında karşımıza gelen bir sunum şekli. Ve hani akademik birimlerce puanlanan işte puanlamalar var. Sözel sunumdan evet bu anlamda daha az değerli. Ama sözlü sunum öncesi deneyim imkanı sağlıyor bize ve teknik ögelerin daha ön planda olduğu bir sunum çeşidi. Poster sunum e, ilgili organizasyon ve toplantılarca e, belirlenen boyutlarda genelde doksana yetmiş gibi bir e, boyut oluyor. E, bunlarla ve gerekli programlarla e, hazırlıyoruz. Formatını da ayarlayıp e, sıralama şekli, içeriği yine sözlü sunumla İMRAD kısaltmasıyla aynı. Ka, e, kaynak sayısı sözlü sunumdan daha az. Tablo yerine grafik kullanılmalı. E, bunun yine başlığı, içeriği olmalı. E, kısaltmalardan yine kaçın, kaçınmalıyız, kafa karışıklığı e, olmasın diye. Yazar ileti, yazar isim ve iletişim bilgileri de yine uygun yerlerde olmalı. E, aslında poster sunumda başlık seçimi çok çok daha önemli. Çünkü insanlar genelde başlığı e, onun ilgisini çekerse gelip de incelemek istiyor. E, diğer başlıklar, yazar isimleri, kurumları, metin yazıları ilgili puntolarla yazılıp e, sonuç olarak da elektronik poster veya basılı poster olarak düzenleniyor. Peki poster sunum nasıl olsun? Çalışıyorsa eğer kullanayım. Burada e, en üst kısmına başlık koyuyoruz. En fazla beş dakikada okunabilir ve e, uzaktan da iki üç metre kadar da uzaktan okunabilir olmalı. Kolay yazı karakterleri seçilmeli. Başlığın altında yine yazar kurum isimleri olmalı. Çok fazla kelime yoğunluğu olmamalı. E, renk çok önemli. Zeminin daha e, beyaz, gri gibi açık renklerde olup üstündeki metinler daha koyu olursa görsel olarak daha fazla hitap edeceğinden daha fazla ilgi çekecektir. Ve bu da hani katılımcıların sayısının artmasına neden olur. Ancak çok fazla renk de kullanılması renk cümbüşüne neden olur ve bu da iter. Ee, yazılar kolonlar halinde, uygun boşluklar halinde ayrılmalı. Daha kolay okunabilirlik sağlar bize bu. Ee, kullanılacak görsellerin de konuya uygun olup görsellerin kalitesinin ve çözünürlüğünün de iyi olmasına dikkat edilmeli.
Burada yine örnek bir e, poster sunumu var. Yine şurada başlığı var. Altında yazar, ilgili kurum kısmı var. Yine sütunlar halinde ayrılmış. E, yazar adları, logosu, şurada logolar da var. Bunlar da eklenirse daha iyi olur. Basım öncesi mutlaka bir A dört kağıdında e, taslak kontrol edilmeli. E, önce bildiriyi göndermeden önce artık hani gönderdikten sonra bir değişiklik olmayacağı için basım öncesi mutlaka A dört kağıdında son kontrolden geçirilmeli. E, uygun formatta kaydedilmiş olmalı ve e, fotoblok denilen malzemeyle sergilenebilir hale geldikten sonra da mukavva kartona yapıştırılıp e, sunulmalıdır. Alternatif olarak kumaş baskılı posterler de taşınılabilirliği kolay olduğu için son zamanlarda daha fazla tercih edilmekte. Video sunuma geldiğimizde e, burada editlenmiş bir video var. E, ön slaytta e, videoyu sunmadan önce bir ön slide hazırlayıp ilgili konuyla e, ilgili bilgiler verebiliriz. Video sunum genelde nadir bir vaka veya e, kullanılacak bir yöntemi anlatırken tercih ediliyor. Son slaytta da yine e, teşekkür slaytı gibi bitiriliyor. Toplantı kurallarına uygun genellikle beş on dakika kadar bir süreyle sınırlandırıldığı için aslında video, videoyu editlememiz gerekiyor. Çünkü hani koskocaman bir saatlik, iki saatlik bir ameliyatı e, kimse pür dikkat dinleyemeyecektir. Video gösterimi sırasında da sözel bilgilendirmeyle kitlenin e, kitle bilgilendiriliyor. Editleme iMovie, Final Cut Pro gibi e, burada bir sürü program var. Onlarla sağlanabiliyor. Ben sunumumu Beethoven'ın insanı sadece bilim ve sanat yüceltebilir sözüyle noktalamak istiyorum. Herkese dinlediği için çok teşekkür ederim. Sağ olun.